Haldun Domaç ile Futbol Vizyon. Haldun Domaç ile Futbol Vizyon.
Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Gündemimizde Beşiktaş var. Beşiktaş'ın gündeminde neler var diyeceğim ama Beşiktaş ver yansın etti. Kime? Türkiye Futbol Federasyonu'na ve Başkan İbrahim Hacıosmanoğlu'na Serdal Adalı gerçekten de çok ağır sözlerle eleştirdi. Neden oldu? Hepimiz biliyoruz. Beşiktaş Galatasaray Fenerbahçe maçının hakemi Vincic olunca Serdal Adalı tarafından bir açıklama yapılmış ve Beşiktaş kesinlikle kendi derbilerine de yabancı hakem istemişti. Ama İbrahim Hacıosmanoğlu o maçta yaptığını bu maçlarda yapmayacağını söyledi. Hatta e, muhalefette, yani daha doğrusu kendi yönetim kurulu toplantısında yabancı kararı önde olmasına rağmen bunu yaptı. Hatta sabah A Spor yayınında beni izleyenler olduysa hepsine de bu bilgiyi vermiştim. Özellikle Ceyhun Kazancı'nın istifa edeceğini, Başkan Serdal Adalı'nın çok sert bir açıklama yapacağını ve istifaya davet edeceğini A Spor sabah yayınını izleyenlere söylemiştim. Bu istihbaratı almıştık. Evet, geriye dönmeyelim, önümüze doğru bakalım neler oldu bu açıklamadan sonra. Önce bir kere onu vurgulamakta yarar var. Maçın hakemi Yasin Kol oldu. Yani böylesine bir derbiye verilen hakem için çok dikkat çekici notlar söylemek mümkün. Yani Yasin Kol İngilizce bilmiyor. Hadi bıraktım o konuyu, tekrar gündeme getireceğim. FIFA kokartlı bir hakem değil. Bütün bunlara rağmen derbiye verilmiş olması can sıkıcı bir gelişme olarak karşımızda duruyor. Evet, şimdi başlayalım, çok uzatmayalım. Tabii ki yabancı hakem meselesinden başlayacağız. Belki bir iki tane transferle ilgili gelişme var, ondan da bahsederiz. Ama önceliğimiz bu açıklamanın sonrasına, yani Serdal Adalı'nın sözlerine. Ama galiba ondan önce şu Hüseyin Yücel'in, eski başkan Hüseyin Yücel'in sözlerine de bir bakmak lazım. yüz yirmi iki yıllık tarihi şerefli şampiyonluklarla dolu olan Beşiktaş'ımız haksız yaklaşımlarınıza, yanlı kararlarınıza malzeme olmaz diyor. Yabancı hakem kararınız Türk futbol tarihine kara çalmaktadır. Rekabeti eşit şartlarda yürütmeyenlerin sızlanmaları Türkiye Futbol Federasyonu'nun derdi olamaz. Federasyon tüm kulüplere eşit mesafede durmakla yükümlüdür.
Oyun başladıktan sonra kural değiştirilmez. Biz Beşiktaş'ız, gerektiğinde hakemi de yeneriz. Ancak bugün tarafsızlıklarını kaybedenler yarın yönetecekleri bir lig bulamazlar. Eşitlik sağlanamayacaksa oynamaya gerek yok. E, sahaya çıkma Beşiktaş dedi. E, şimdi niye bunu öncelikle okudum? Çünkü e, bu noktaya cevap verdi Serdal Adalı. Sahaya çıkmama konusuna cevap verdi. Onun için bunu öncelikli okudum. Mete Vardar'ın sözleri de e, uzun zamandır kamuoyunda yer alan Beşiktaş Galatasaray maçının hakemiyle ilgili Beşiktaş cami, camiasının hassasiyetini görmezden gelip tüm güvenimizi yitirmemize sebep olan, her zaman, her konuda ve özellikle son zamanlarda yaşanan yüksek sesle ifade ettiğimiz eşitlik ve adil olma ilkesinden uzaklaşan bu kararı nefretle ve öfkeyle kınıyoruz dedi. Mete Vardar da bir önceki yönetimin önemli ismi. Şimdi hızlıca gidiyorum çünkü şöyle Serdal Adalı'nın sözlerinden biraz bahsedeceğim. Bu noktada Galatasaray'a da bir göndermesi var. Türkiye Futbol Federasyonu'na da göndermesi var. Fenerbahçe'ye de var. Ama Galatasaray anında bir yanıt verdi. Ondan da bahsedeceğim. Diyor ki Fenerbahçe ve Galatasaray'ın oyuncağı olduğunu gösterdi Türkiye Futbol Federasyonu diyor. Adalet isteğimiz cevapsız kaldı. Slavko Vincic'i görmek istediğimizi zaten söylemiştik ama bu gerçekleşmedi. Ee, yani bu çok ağır bir laf. Oyuncağı oldu Fenerbahçe ve Gal- Fenerbahçe ve Galatasaray'ın diyor. Hacıosmanoğlu istifa etsin. Yani istifa etsin derken de sözleri yine çok ağır. Hakemleri soyunma odasında tehdit eden bir insan sakın bize akıl vermesin. Zaten böyle biri Türk futbolunun sorunlarını çözemez. Derhal istifa etmelidir dedi. E, bu da dikkat çekici bir nokta. Uzun uzun e, okumak istemiyorum çünkü üzerinde konuşacağımız noktaya gelelim. E, bugüne kadar üslubumuza dikkat ettik ancak madem siz bu dilden anlıyorsunuz biz de bu şekilde devam edeceğiz. Derbide ortaya çıkabilecek kaosun sebebi Türkiye Futbol Federasyonu'dur diyor ve Alanya Beşiktaş maçında e, İngilizce bilmeyen, FIFA kokartı olmayan bir hakem e, yani doğradı Beşiktaş'ı diyor. <coughs> İsterse T F F Başkanı gelsin maçı yönetsin diyor. E, bu da yine ağır bir laf. Galatasaray'dan tepki bekliyoruz. Hakem kim olursa olsun Galatasaray'ı yeneceğimize inancımız tam. Maçta her kararın takipçisi olacağız. Ayrıca rakip takım teknik adamı ve oyuncularının tavırlarını da takip edeceğiz. T F F'nin kararlarını eleştiren Galatasaray camiasının da bu duruma tepki vereceğini düşünüyoruz. Aksi halde T F F ile Galatasaray'ın nikah tazeleyeceğini düşünüyoruz dedi ve Galatasaray'ın yanıtı hemen geldi. Dursun Özbek Anadolu Ajansı'na bir açıklama yaptı ve Beşiktaş'a destek verdiğini söyledi.
Ee, şöyle cümleleri: biz çeşitli defalar Beşiktaş'ın bu talebinin haklı olduğunu ve desteklediğimizi söyledik. Serdal Başkan'ın bugün yaptığı açıklamanın ekseriyetinin altına imza atarım diyor Dursun Özbek. Yani bu çağrıya olumlu bir yanıt gelmiş oldu, onu da söyleyelim. Ee, Hacıosmanoğlu derhal istifa etsin diyor. Ee, bunu zaten ısrarla e, söyledi. Onu da özellikle söylememiz lazım. Ceyhun Kazancı'nın duruşunu gösterdiğini, keşke içeride kararları değiştirebilecek durumda olsaydı ve Beşiktaşlı başka üyelerden de istifa etmesini bekliyoruz dedi. Yasin Kol ve rakip takımı izleyecek bir ekip oluşturduk. Maç anında hemen harekete geçeceğiz, paylaşımlar yapacağız. Maç devam ederken tepkimizi göreceksiniz diyor. Beşiktaş maçı kazanacak. Herkesin içi rahat olsun. Taraftara, taraftarımız tahriklere kapılmasın diyor. Yani işin asıl noktası buradaydı. Bu noktayı şöyle size bir toparlamaya çalıştım. Ee, Galatasaray'ın da desteklediğini söylemiştim. Ceyhun Kazancı istifa etti. E, yabancı hakem konusu ön plandaydı ama pek çok konuda anlaşmazlıkları vardı. Başkan vekili olarak görevini bıraktı. Şimdi bunun ötesinde neler var onlara bakalım. Beşiktaş'ın bir açıklaması da var. Diyor ki biz yabancı hakem istedik, siz yabancı dil bilmeyeni gönderdiniz diye bir sosyal medya paylaşımı da yaptı. Onu da söyleyelim. Gelelim biraz da sahanın içerisine de geleyim, döneyim. Sahanın içerisinde ne var? Son on maçta dikkat çekici bir nokta var. dokuz tane lig, bir tane Süper Kupa maçı oynamış Galatasaray, Fener, Beşiktaş. Beşiktaş Galatasaray diyelim hadi. Yani iki, iki e, ezeli rakip. Bunların altı tanesini Galatasaray, dört tanesini Beşiktaş kazanmış. Beraberlik yok, onu söyleyelim. Beşiktaş on yedi gol atmış. Galatasaray'da on dört golle karşılık vermiş. Onu da söyleyelim. Ee, ve şöyle devam edelim. Beşiktaş iç sahada sekiz galibiyet, iki beraberlik, üç mağlubiyet almış. En az gol yiyen takım. Ancak yirmi altı golün on beşini de kendi sahasında yemiş. Böyle bir istatistiği var. yirmi iki iç saha golünün yedisi de Immobile'den gelmiş ki o Immobile pek de mutlu etmiyor Beşiktaş taraftarını. Ee, hemen maçla ilgili şunu söyleyelim. Nasıl bir e, kadro bekliyoruz? Hemen ondan da bahsedelim. Beklediğimiz kadro şu. Aslında çok da değişiklik zaten yapmıyor. E, Solskjaer bir kafasında bir on bir var. Onu sahaya sürüyor. Sonrasında değişiklik yapıyor. Kalede Mert düzeldi. Onu söyleyelim. Mert Günok. Svensson düzeldi. Onu da söyleyelim. Svensson, Paulista, Felix yok. Emirhan, Masuaku.
E, orta sahada e, biliyorsunuz önceliği ben kabul etmesem de Oxlade-Chamberlain e, ama ben Amir'i oynatır diye düşünüyorum. Bir küçük sakatlığı da var biliyorsunuz İstanbulspor maçında. Gedson Fernandes ve Rafa Silva sağ tarafta, Rashica sol tarafta, Joao Mario ve forvette de Immobile olacak. Yasin Kol'un yöneteceği cumartesi günkü maçın kadrosunda böyle bir on bir bekliyoruz. Zaten çok da fazla değişiklik yapmıyor. Onu da özellikle söylememiz lazım. <clears throat> Ve şöyle devam edelim isterseniz. Maçla ilgili e, bir takım bilgiler e, sizlere paylaşalım. E, maçta e, bir kere şunu söylememiz lazım. Masuaku'yu, Masuaku ile özel bir görüşme yaptığı ve bol miktarda şut çekmesini istediğini söyleyelim. Ayrıca Solskjaer Masuaku'nun kalmasını da istedi ve yönetime bu konuda bir bilgi paylaşımı yaptı. Masuaku'yla e, bu iki zorlu maç var ya, e, önce bu maç sonra Göztepe maçı, o iki maç sonrasında masaya oturacak e, Beşiktaş. Bakalım nasıl bir sonuç çıkacak bu masaya oturulan durumdan. Maça özel bir prim de e, düşündüğünü açıkladı yönetim. E, ne olacak onu daha sonraki hani bir iki gün içerisinde netleşir söyleriz. E, İki de transfer haberimiz var. E, Belki Galat- Beşiktaş taraftarını çok mutlu edecek bir olay. Immobile'ye İtalya'dan iki talip geldi. E, futbolu ülkesinde bırakmak istediği haberiyle birlikte Napoli ve Atalanta istedi. Özellikle Napoli Teknik Direktörü Conte, Lukaku'yu yedekleyecek bir forvet istiyorum diyerek e, Immobile'yi düşünüyor. Düşünün yani orada da yedekleyecek bir forvet olarak görülüyor. Bu da gerçekten çok e, tatlı olmayan bir durum, sevimsiz bir durum. Ama e, Beşiktaş'ta üç dört gün içerisinde, belki bir hafta içerisinde Onuachu ile ilgili son noktaya gelebilir. Çünkü Beşiktaş Başkanı Serdal Adalı Southampton'da artık yollarını ayırma noktasına gelen oyuncu için Rasmus Ankersen'le Göztepe Başkanı ya da sahibiyle görüşecek ve son noktayı koyacak. Bakalım bu son noktada nasıl bir karar çıkacak, onu da gözlemleyeceğiz. Beşiktaş'ın gündemini sizlerle paylaşmaya çalıştım. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.